Bugün bir yıldır garaja koyduğum aracı çıkartacağım. Bakalım ne durumda da. Şimdi bir bakalım ne durumda. Büyük ihtimalle böceklerin istilasına uğramıştır diye tahmin ediyorum. Şimdi. Oo, bunlar ne diyorlar? Örümcek ağı mı?
Arabanın üstüne tozdan başka bir şey görmüyorsunuz.
Gel buraya göster. Araba var ya, sıfır aldık. Daha 1000 mil yol gittik. 1000 milden sonra da buraya kapattık arabayı. Örümcek ağları her yerde. Şuraya bak. Tam bir yıldır dokunmadık araca. Şuraya bak. Hepsi örümcek ağı. Kamerada ne kadar belli ediyor bilmiyorum ama tamamen şimdi şuraya. Bugün güzel bir bıcı bıcı yapacağız. Daha önce hiç elle araç yıkamadım. İlk defa yıkayacağım. Umarım doğru yıkarız artık. Şimdi bu da benim diğer aracın farları. Bunlar LED farlar. Ekstra. Şuraya indirelim. Neyse. Şunu da şöyle yapalım. Aracı çizmesin. Bakalım şarj durumu nasıl? Bluetooth açık değilse hemen açık olması lazım. Niye açılmıyor? Daha uyku modunda büyük ihtimalle.
Olabilir.
He. Şimdi uyku modundan bir çıksın. Çalışıyor. Açıldı. Bir şey yapayım. Ufak bir dışarı çıkartayım. Güneşin altından net belli eder.
No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss.
Bu arada araç spor araba gibi çok yerde ya, çok düşük. Yine de çok fazla kirlenmemiş ya. Beklediğimden az kirlenmiş yani. İçi temiz. İçinde bir sıkıntı yok. Sadece dışını temizlesek, yıkasak yeterlidir. Hadi birlikte aracı yıkamaya gidelim bakalım nasıl olacak.
No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss.
Şimdi bir tane car wash'a geldik ama hiç gelmedim buraya. Şimdi bunu nasıl kullanılacağını bilmiyorum. En iyisi ChatGPT dostumuza soralım. <laughs> Önce ChatGPT'ye soralım bunu. Ne diyor? Bak bu diyor ki bu ön yıkama. Pre-shock. Ön yıkama ne diyormuş biliyor musun? Kirleri yumuşatır ön yıkama.
Engine Tire Cleaning. Motor tekerlekleri temizliği, daha kuvvetli kimyasal.
Aslında ne biliyor musun? Bunu bir kere açıyorsun. Örnek veriyorum 3.25'te sırayla en son stopta duruyorsun.
Sırayla gidiyorsun. Tekrardan <laughs> sırayla iki sefer.
<laughs> Tekrar. Aynen. Ya tek sefer bence.
Ya ben suyu sadece kullanmak istiyorum ama bu büyük ihtimalle bu işimize yarayacaktır. Çünkü diyor ki ilki kirleri yumuşatır, ön yıkama yani işimizi halledecektir.
Aynen.
Şimdi önce şuna bir acaba fiyat ne kadar?
Aynen.
Burada fiyat da yazmıyor.
3.25.
Her sefer mi 3.25 yoksa hepsi ayrı ayrı için mi 3.25?
Deneyeceğiz.
Şimdi şöyle yapalım. Oldu mu? Çekti mi?
Hayır.
Çekmedi mi?
I don't know.
Two.
Aa, bir start tuşu. Start tuşu.
Başladı.
Start tuşu.
Bas. Start'a bas.
Bastı. Oo, şu an 10 cent harcadın.
Şu an 10 sent harcadım.
Aynen. 15 cent gitti.
Ha bu şey. Anladım. Şimdi bu zamanla ya istediğin kadar sana bağlı.
Zamanla. Aynen.
Anladım.
İstediğini kullan.
Güzel. Bu köpük bildiğin köpük yani. Bak. Köpük. Kirleri yumuşatır dediği bu.
Sulu köpük.
Önce bir etrafına iyice dolaşalım.
O fırçaları çıkarmadık.
Çıkartırız. Zaten kapağı açtığında şey oluyor.
Fırçalar var.
İzin vermiyor su falan içeri girsin. Bu çok yavaş yapıyor ama ya. Bu insanlar niye bu kadar müziğin sesini sona veriyor, basını açıyor? Ben insanları anlamıyorum ya. Ya ne gerek var insanları rahatsız etmeye? Amerika'da serbest mi bu?
Serbest.
Tamam, başkasını rahatsız ettiği için yasak olması gerekmez mi?
Egzoz serbest. Işıklar, ışık sistemi serbest. Ses sistemi serbest.
Niye izin vermiyor? Açalım. Ha, iki defa bastım galiba. Okey. Şimdi o zaman şey gerek yok. Sadece bu bize yeter. Diğer şeylere gerek yok. İçini falan da temizlemek lazım ya. Ama bunu bizde çare tükenmez. O paranın hepsini çıkartacağız. Lan bu ömür boyu yükselmesin böyle. <laughs> Bak hiçbir şey yapmıyorum yine. Heh. Bu basınca da şey oluyor, dağıtıyor. Basmayınca yine geliyor.
No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh.
So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh. Fuck.
İz bırakmasın yeter. Geçen sefer bir kere daha önce gittim. Sadece bir kere. Arabayı aldığımdan beri bir kere gittim. Onda da şu sünger falan yoktu. Sadece su vurdum. Çok fazla iz bırakıyor. Açma. Arkaya geçince otomatik açıyor. Ya işte biraz kirli gözükmesin yeter ya. Şey bir çözmeleri gerekiyor.
Abi.
Heh.
Ali bre.
4.60 oldu. Sebep? Bunu telefondan kapatsana. Elle kapatmayın diyordu. Tamam. Heh. Hangisi su, bu mu?
Şu.
Şu mu?
Evet. Ve basıyorum.
Bas.
Bastım.
Basman gerekmiyor ki. Benim bildiğim gerekiyor mu?
Gerekiyor. Evet.
No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a
Dur dur. Bence güzel oldu. Kötü değil. Güneşin altına çıkarsak görebiliriz.
Neden olmasın? Geri geri.
İçerisi de aslında kirli ama bir dışarı çıkartalım, güneşin altına bakalım ne olacak. Öylesine üstten temizledik işte.
Yeter.
Heh. Bence iz bırakmaz. İz bırakmazsa benim için yeterli. Benim için önemli olan iz. İz kalması.
Evet.
Yoksa çok fazla temiz olması da önemli değil. İz kalmasın yeter. Ama güzel görünüyor şu an.
No, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters and we ain't.
Şimdilik bugünlük bu kadar. Yeter, zamanımız yok. Acil gitmemiz lazım.
Evet. Demek ki neymiş? Açıl. Geçti. Saat kaç şu an tam? 5 geçiyor. Zamanım yok. Ben hemen uçar giderim. Sen beni eve at yeter.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down.
Evet arkadaşlar, evimize gelmiş bulunmaktayız. Biraz kirli kaldığının farkındayız ama taşınma durumumuz olduğundan biraz acele etmemiz gerekti. Kısacası bu bizim emektar ev. Şu karşıdaki benim araba. Abi gitti. Şimdi bunu şarja koymaya götüreceğiz. Hep birlikte. Hadi gidelim. Şarja takma düzeni de gayet basit bir şey. Şunu şuradan çıkarıyorsun. Getiriyorsun önüne, tuşuna bastığında kendisi kapağını açıyor. Sonra bunu koyuyorsun. Bu ışığın ne renk alması gerektiğini hatırlamıyorum ama bir renk olması gerekiyordu. Aynen başladı. Şu an Tesla yeşil ışık yanıp sönüyor, başladı.